Arkadaşlar hepinize Kocaeli'den, Mengerler'den selamlar. Mengerlere niye geldim biliyor musunuz? Mengerler'de bir S serisi var. S beş yüz seksen ama buna S beş yüz seksen diye adlandırmayacaksınız. Buna Maybach diyeceksiniz arkadaşlar. O kadar güzel ki. Ya cidden içeri bindiğinizde o özel olduğunu, o arabanın mükemmel olduğunu hissediyorsunuz. O donanımları falan acayip. Tek tek sizlere anlatacağım. Fiyatı da tabii ki çok güzel. Hak ediyor mu hak etmiyor mu bunları yoruma yazabilirsiniz ama özel bir araba. Yani onu söyleyeyim sizlere. Aracın dışarıdan görünüşü, içeriden görünüşü tamamen özel bir araba olduğunu hissettiriyor. Gelin beraber S serisini incelemeye başlayalım. Motoruna, içerideki konforuna, özellikle arka tarafa her şeye dikkat edeceğiz. Beraber bakacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlıyoruz. Öncelikle sizlere şöyle anahtarını göstereyim. Bakın üzerinde Maybach yazan bir anahtar var. Şöyle ve Maybach'ı göstereyim. Maybach S beş yüz seksen. Şu anda çalışıyor çünkü biraz önce aküsünü bitirdim. S serisinde de olduğu gibi Maybach'ın da aküsünü bitirip takviyesini yaptık. Araç şu anda çalışıp biraz kendini şarj edecek. Bu arada far donanımlarını, her şeyini göreceksiniz. Benzinli bir araç. Çok fazla motor sesi duymayacaksınız zaten. O şimdi kendi kendine biraz şarj etsin. Ancak siz şöyle öncelikle bir süzün arabayı. Sizce kombinasyonu güzel olmuş mu? Tabii bu arabalarda kombinasyon önemli. Çünkü araba zaten güzel ama burada jantlar, içerideki renkler, bunları hep siz belirliyorsunuz. Sizce bu arabaya bu renk ve bu jant yakışmış mı arkadaşlar? Güzelce bakın. Maybach'ın en sevdiğim detaylarından biri şu direkte bulunan iki M amblemi var ya. Amblem çok güzel. İnsanı çeken bir amblem. Öyle söyleyeyim. Egzozlarımızdan çıkan dumanları görüyorsunuz. Çift egzoz var. <laughs> Ve çok güzel gözüküyor. Ve şu dumanın çıkışı dahi çok güzel. Geçenlerde yolda yakalamıştım. Instagram'da fotoğrafımı paylaşmıştım. Yoldaki duruşu da mükemmel. Tabii ki bu araçta öyle fake egzozlar falan yok arkadaşlar. Bildiğiniz egzozlarımız. Şöyle tertemiz zaten içi. Görebiliyorsunuz. Gelin beraber Maybach'ı incelemeye başlayalım. Önemli olan içerideki donanımlar, dışarıya az çok S serisinden biliyorsunuz. Maybach'ın ön yüzünden başlarsak öncelikle şunu söyleyeyim. Kaputa bayıldım. Kaputta şöyle bir krom çizgi var. Yani belki de şu ana kadar çoğu arabada görmediğiniz bir çizgi. Bu kaputun tam ortasından aracı bölüyor ve Mercedes amblemine doğru uzanıyor. Çok ciddi anlamda güzel göstermiş. Bir Maybach ızgaramız var. Bu ızgaralar dik dik tasarlanmış ve ön tarafta kameramız da bu ızgaraya eşlik ediyor. Tabii ki tüm sensörler, çarpışma önleyiciler şu anda en güvenli hissedeceğiniz araçlardan biri arkadaşlar bu araba. Bir makam aracı bu biliyorsunuz. Farlarımız tamamen dijital lighting olarak adlandırılan, içindeki küçük küçük ledleri her istediğiniz yere aktarabilen farlar. Ayrıca bu farlar yerlere yönergeler gösteriyor. Hatta daha önceki S videosunda göstermiştim, izleyebilirsiniz oradan da. Yerlere ifadeler göstererek yoldaki çalışma olsun, dönebileceğiniz navigasyondaki yeri olsun, her şeyi yerlere çiziyor arkadaşlar. Bildiğiniz projeksiyon, e, özelliği olan farlar. Çok güzel aydınlatmaları var tabii ki. Bu arabanın kendine özgü donanımlarını anlatmaya geçmemiz lazım. S'ten ayıran donanımlar daha önemli. Yan tarafa gelelim. Jantlar konusunda sizlerden yorum bekliyorum. Sizce bu jantlar yakışmış mı Maybach'a?
Bu biraz daha ikonik bir jant ancak Maybach'ın asıl bir jantı var. Böyle kapak jant gibi büyük olur. Tamamen kapalıdır neredeyse. Bence o daha çok yakışıyor ama bu da gayet güzel. Üzerinde şöyle Maybach detaylarını da görebilirsiniz. Hankook lastiklerle gelmiş, Ventus S bir Evo üçlerle gelmiş bu arada, bilginiz olsun. Beyaz lastiği var şu an üzerinde. Şunu fark ettim. Şu an araç çalışıyor. Biraz gürültü olabilir burada ama zaten gürültü de ya sadece bir fan sesi gibi bir sesten geliyor. Başka hiçbir ses yok doğrusu. Biz neredeyse her araca bakıyoruz arkadaşlar. Davlumbazlarında pütür var mı diye. Bakın bu aracın ön davlumbazında dahi pütür var. Ben daha önce ön davlumbazda pütür olan bir araç görmemiştim. Hep arka tarafta olurdu. Bu aracın ön davlumbazında da pütür bulunuyor. Elektrikli süspansiyonlarımız var elbette. Ayrıca bir spor araba gibi diskli frenlerimiz var çünkü bu aracın dört bin C C motoru var. Bu dört bin C C motor beş yüz üç beygir gücünde. Ö T V oranı bu aracın yüzde iki yüz yirmi ve M T V vergisi yirmi bin lira, bilginiz olsun. Şimdi yan taraftan devam edersek aslında şuraya kadar neredeyse aynı bir araç. Hatta şunu da göstereyim ben sizlere. Bakın bu aracın şoför kapısına hiçbir özen gösterilmemiş. Herhangi bir elektrik desteği, herhangi bir şey, hiçbir şey yok. Sadece bir vakum var. O da gürültü yapmasın diye ama bu araba aslında şunu gösteriyor. Ben makamlı aracım. E, şoförlü kullanılacak bir aracım. Çünkü kapımız elektrikli arkadaşlar. Bu kapı elektrik desteğiyle çalışıyor. Mesela şunu göstereyim. Şimdi kapıyla işimiz bitti. Bakın. Şu an kendi kapattı, gördünüz mü? Azıcık bir ittirme yetiyor. Peki şunu da göstereceğim ya, dayanamayacağım. Bunu sizlere göstermem lazım. Şimdi mesela araca bindiniz. Sonuçta bir patronsunuz bir yerde diyelim. Gelip burada uzanıp bu kapıyı bu şekilde mi kapatacaksınız? Böyle büyük bir kapıyı, böyle uzanması zor bir kapıyı? Tabii ki hayır. Geleceksiniz. Buradan bunu çekeceksiniz. Ve şöyle bu ortamın içinde seyahat edeceksiniz. Şu an içerisi anlatılamayacak kalitede. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Ya ben içeri direkt bindim ama şunları da göstereyim. Bakın. Her şeyinizin altında şu an yüzümü güldürüyor bu detaylar. Mercedesçiler bunu böyle zevkle izliyor şu anda, biliyorum. Şöyle tavanın perdesini buradan açabiliyoruz. Hepsini bu tuşla yapıyorum arkadaşlar. İçeride loş bir hava var. Aynı şekilde koltuğumuzda soğutma ve ısıtmamız da bulunuyor. Aracın şurası çok garip duruyor. Tam ortasına böyle işte detaylar koyulunca bir farklı hissettim. Tabii burada bir medya sistemimiz var. Bu medya sisteminden çoğu şeyi hazır ayarlayabiliyorsunuz. Mesela konfor ayarlarına bakalım. Ee, koltuğa bakalım. Ambiyans ışığı, renkler, efektler değiştirebiliyoruz. Koltuk konumlandırma. Bakın buradan koltuğumun o baldır desteğini hiç buraya uzanmadan hayal edebiliyorum. Bakın kapıları. <laughs> Çok güzelsin.
Mükemmel. İçerideki detaylara değineceğiz ama şu an için arkadaşlar dışarıdakine bir bakalım, sonra içeriye geçelim tekrar. Sadece dokunmanız yeterli. Şimdi bagaja geldiğimizde şöyle bagajına bakalım. Çok ilgilenirsiniz bilmiyorum ama S-Class'la benzer bir bagaj var. Bu arka tarafta herhangi bir buzdolabı göremiyorum. İçeriden de bakarız. Aslında buzdolabı olsa güzel olabilirdi. Mercedes'in aracı aldığınızda yanına verdiği ürünleri de görebiliyoruz. Burada iki tane bardaklığımız var. Kitapçık kılıfı var. Şu neymiş? Burada parfüm benzeri bir şey var. Maybach. Evet bakın arkadaşlar, Maybach'ın kendi parfümü var. Görüyor musunuz? Şurada parfüme yazıyor. Bunu aracın torpidosunda bir yeri var, oraya yerleştiriyorsunuz. Parfüm kokusuyla içeride güzel bir ortam yaratıyor. Aracın dışından çok fazla anlatacak bir şey yok. Gelin beraber önce önüne sonra arkasına bakalım. Ancak şu detay çok önemli. Yolda bu arabanın Maybach olduğunu çok fazla fark edemiyorsunuz. Aslında bir Mercedes amblemi yerine bir Maybach amblemi olsaydı daha güzel gözükebilirdi belki de arka tarafta. Ancak o S beş yüz sekseni gördüğünüz anda bir aa bu araba farklı bir şey diyorsunuz. Şimdi içeri geçtiğimizde kendimizi bir şoför gibi hayal edelim. Ve ön tarafı kendimize göre ayarlayalım. Cidden o kapı kolundan sonra bu kapının ne kadar zor kapandığını şeyini fark ediyorum. İçeride aslına bakarsanız standart bir direksiyon var. Bu direksiyon şöyle Maybach detayıyla taçlandırılmış. Ama Maybach yazısı benim mi çok hoşuma gidiyor? Bunun fontu mu çok güzel? Cidden çok hoş. Sunroofumuzu yine buradan C serisinde de olduğu gibi kaydırarak açıyoruz. Ekranlarımız standart bildiğimiz gibi. S'te de aynı şekilde bu ekranlar vardı. Bu ön tarafta da bu şekilde. Şuradan kameramıza ulaşabiliyoruz. Komple etrafı tamamen görebileceğiniz bir kamera sistemi var bakın. Bu Mercedes'in son zamanda yaptığı en güzel teknolojilerden biri. Aracı buradan izleyebiliyoruz. Ancak tabii ki burada gösterilen araç çift renkte. Aslında Maybach'ın hak ettiği renkte bakın. Üstü gri, altı kahverengi bir tarzda çift renk olması mükemmel olmuş. Ben bu arabanın çift renk olmasını isterdim siyah yerine. Şöyle tüm açılardan aracı görebiliyoruz. Gelişmiş bir kamera sistemi var. Hareket ederken de aynı şekilde bu kamerayı izleyebiliyorsunuz. Sadece arkayı tabii görebilirsiniz. Sadece önde görebilirsiniz. Peki bunun yükseklik ayarını nasıl yapacağız? Mesela konfor kapılar diyor. Bu kapıları buradan da açabiliyor muyuz acaba? Aa evet arkadaşlar bakın buradan da kapılarımızı açabiliyoruz. Gayet güzel. Kar zincirleri diye bir mod var. Bu biraz daha aracı yükseltiyor sanırım. Arka aks direksiyon tertiben azami hız ön çapı artar. Wow, kar zinciri taktığınızda, yani zincir taktığınızda ona göre aracı ayarlıyor. Bakın aracın seviyesini yükseltebiliyorsunuz tamamen. Ya mükemmel. Şu anda bildiğiniz kış moduna girmiş gibi hissettiriyor araba. Şu efektlere bakın. Manuel vitesi buradan geçebiliyoruz. Gerek yok.
Koltuk başlıklarını ayarladı şimdi. Dışarı doğru. Bagajı kilitleyebiliyoruz. Ve tüm ayarlara da buradan ulaşabiliyoruz. Tabii ki yani ne ararsanız var bu arabada. Distronic, çarpışma önleyici, şerit takip, e, ne isterseniz hepsine ulaşabilirsiniz. Ancak bu ön tarafta, ön tarafta çok fazla vakit geçirmek istemiyorum. Yani ön tarafı zaten biliyorsunuz. Koltukların tasarımı belirgin şekilde güzel gözüküyor. Size parfüm yerini de göstereyim. Bakın parfümünüzü şuraya koyuyorsunuz bir Maybach aldığınızda. Buradaki malzemeler çok yumuşak. Her şeyi, her yer deri, her yer en kaliteli haliyle ve ahşap detaylarda kullanılmış. Buralarda dahil olmak üzere tamamen deriden oluşuyor. Gelin beraber arka tarafın daha çok detaylarına bakalım. Aynı şekilde buraya tabletiniz geliyor. Tablet aracı satın aldığınızda sizlere teslim ediliyor. Burada şarjörümüz var, kablosuz şarjörü. Burada buzdolabımız var mı bakalım. Yani küçük bir alan var ancak maalesef burası buzdolabı değil arkadaşlar. Bu arabada herhangi bir buzdolabı opsiyonu alınmamış. Şu yatma pozisyonuna sadece tek tuşla geçebiliyorsunuz. Bastım şu anda. Bakın ne olduğunu. Ön koltuklar havalandı. Şu anda başlıklar indi. Bizi de ayarlayacak birazdan. Evet, şu anda hareket etmeye başladım. Mükemmelsiniz. Mükemmelsin Maybach. Hayran oluyorum sana. bir seksen boyundayım. Biraz buraya fazla gel- geliyorum. Ayağımı dümdüz uzatsam. Yok, değmeyecek. Bakın o parçayı da çıkardı. Ve şu anda yatış pozisyonundayım. Süper, süper, süper. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar eski haline gelmek isterseniz de şuna basıyorsunuz. Ve eski haline geliyor. Arkadaşlar ben biraz burada vakit geçireceğim. Arka bölümden de bu şekildeydi. Çok daha fazla detay var. Mesela şu koltuğa kaldırıp burayı üç kişilik hale getirebiliyorsunuz. Çok özel bir araç bence. Şöyle kapımızı tekrar açalım ve çıkalım. Şimdi aracı kar moduna aldık ya. Yerden yüksekliğine bakar mısınız? Araba şu anda tank gibi. <laughs> Araba şu anda bir S U V'ye dönüştü. Ne kadar yükseldiğini fark ediyorsunuzdur. Maybach'ın sizlere bir de motorunu göstereyim. Sonrasında çıkış yapalım. Şu tam Mercedes amblemimizi oradan kaldırıyoruz. Ve V sekiz beş yüz beygir gücündeki motorumuzu görüyorsunuz. Şu an çalışma seslerini duyuyorsunuz zaten. Görünüşü dahi mükemmel. Bunu kapatalım. Buna çok fazla zaten ihtiyaç olmayacak. S beş yüz seksenden anlatacaklarım bu, bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.